Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı el açması çıtır çıtır burma börekler yapıyoruz. Şu çıtırlığına ve lezzetine bakar mısınız? Bu böreğin lezzetsiz olma şansı yok. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Tabii ki denedikten sonra yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hadi o zaman bu nefis börekleri nasıl yapmışız görelim. Yoğurma kabımızın içerisine 3 su bardağı su ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. İçerisine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Ve şimdi un ilavesi yapıyorum. Yaklaşık 6,5 su bardağı kadar un kullanıyoruz. Ununu eklerken her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben bugün hamur yoğurma makinesini kullanıyorum. Hamurumuzu orta sertlikte bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Çok yumuşak bir hamur yapmıyoruz arkadaşlar. Hafif biraz sert olmalı hamurumuz. Böreğimizin çıtır çıtır olması için çok yumuşak olmaması gerekiyor. Hamurumuz bir kenarda dinlene dursun. Biz de iç harcımızı hazırlayalım. 2 adet orta büyüklükteki kuru soğanın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim ve soğanlarımızın diriliği gidene kadar kavuralım. 750 gram kadar ıspanağımızı çok güzel tertemiz bir şekilde yıkadık ve doğradık. Kavurduğumuz soğanları üzerine ilave ediyoruz. Daha sonra bir büyük kase lor peyniri veya beyaz peynir ekleyelim. 1 tatlı kaşığı dolusu pul biber, birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekleyelim. İç harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Ben iç harcımıza lor peyniri ekleyerek hazırladım. Tabii ki siz peynirsiz de yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Evet, iç harcımızı bir kenara alıyorum ve şimdi hamurumuzu tezgahın üzerine aldım. Zaten hamurumuz mayasız bir hamurdur arkadaşlar. Sadece 10 dakika kadar dinlendirmemiz yeterlidir. Yani biz iç harcımızı hazırlayana kadar hamurumuzu dinlendirelim. Hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bakın hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. O kadar yumuşak bir kıvamda değil. Hafiften sert, çünkü biz burma şeklini vereceğimiz için çok yumuşak olursa şekil vermesi biraz zor olur. Un serptiğim bir tepsinin üzerine alıyorum hamurlarımızı, yani bezelerimizi. Üzerinde temiz bir mutfak örtüsüyle örtelim ve bir kenara alalım. Hamurlarımız beklerken kurumasın, yoksa açarken çok zorlanırız. Tezgahıma un serpiyorum ve ilk bezemi açmaya başlıyorum. Açarken de her zamanki gibi ilk yaptığımız bezeden açalım arkadaşlar. Çünkü biz diğer bezelerimizi açarken ilk yaptığımız bezelerimiz dinlenmiş olacaktır.
Hamurlarımı açarken de yarım su bardağı mısır nişastası, yarım su bardağı un olacak şekilde birebir ölçüde karıştırarak hamurlarımı bu un ve nişasta karışımıyla açıyorum. Bu şekilde hem çok daha kolay açılıyor hem de nişasta sayesinde çıtır çıtır börekler yaparsınız. Yufkalarımı açabildiğim kadar açıyorum. Yaklaşık 60 santim büyüklükte açmaya çalışıyorum. Bezelerinizi açmadan önce yaklaşık bir 7-8 dakika kadar dinlendirirseniz açarken çok daha kolay olacaktır. Ama ben hiç beklemeden açıyorum. O yüzden ilk açtığımız beze biraz bizi zorlayabilir. Ama diğerlerini açarken emin olun çok daha kolay bir şekilde açılacaktır. Oklava küçük geldiği için biraz daha büyük bir oklava ile değiştiriyorum ve açmaya devam ediyorum. Evet, bu büyüklükte açtıktan sonra oklavama doluyorum ve iki ucundan birleştirerek ortada büzüyoruz ve tekrar oklavadan ayırıyorum. Bakın yufkam tam da bu şekilde kıvrım kıvrım bir yufka oldu. Yanıma da bir su bardağı sıvı yağ alıyorum ve bir fırça yardımıyla hamurumuzun üzerine 2 yemek kaşığı kadar gezdiriyorum. Arkadaşlar, börek hazırlarken yağdan korkmayın. Yani bir börek yapıyorsanız ve lezzetli bir börek yiyorsanız yağını biraz bol koyun ki çıtır çıtır olsun. Zaten börekler yağ sayesinde çıtır olur. İçerisine ıspanaklı iç harcımdan yerleştirdim ve bir ucundan başlayarak doluyorum. Daha sonra ters yönlerde tekrar döndürüyorum. Bu sayede burma şeklini alıyor ve çıtır çıtır oluyor. Kat aralarını tek tek sayabiliyorsunuz. Gül şeklini veriyorum ve ucunu altına katlayarak bir kenara alıyorum. İkinci yufkamı da aynı büyüklükte açtıktan sonra yine oklavada büzerek tekrar açıyorum. İçerisine yine sıvı yağdan gezdirelim ama ben burada gezdirmeyi unutmuşum. Daha sonra gezdirdim arkadaşlar. İç harcımdan koyuyorum. Ispanaklı iç harcını da istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yine bu şekilde döndürerek sarıyoruz hamurumuzu, yani yufkamızı. Ters yönlerde burgu şeklini veriyoruz ve yine gül şeklini vererek bir kenara alıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir börek tarifidir. Yiyebileceğiniz en lezzetli böreklerden diyebilirim. Bütün böreklerimi aynı şekilde hazırladım ve üzerine sürmek için bir yumurta sarısının üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Güzelce çırpıyoruz. Tamamen nar gibi kızarması için yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Börekleri yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirdim ve üzerine hazırlamış olduğumuz sosu sürelim.
Böreğimizin her tarafına bolca sürelim ki her tarafı çok güzel kızarsın. Dilerseniz üzerine çörek otu, susam veya haşhaş da serpebilirsiniz. Ben bugün hiçbir şey sürmüyorum üzerine, hiçbir şey dökmeden pişireceğim. Evet, önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, ilk tepsimiz fırından çıktı. Çok da güzel pişti. Bakın altı nasıl güzel oldu. Çıtır çıtır bir börektir arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Nefis oluyor. İkinci tepsim de fırından çıkmıştır. Ben böreklerimi 200 derecelik fanlı bir fırında pişirdim. Yaklaşık 30 dakika gibi bir sürede pişiyor. Sizler de kendi fırınızın derecesine göre pişirme süresi biraz fark edebilir belki ama bu şekilde nar gibi kızarana kadar pişirebilirsiniz. Nefis oldu böreklerimiz gerçekten, mutlaka deneyin arkadaşlar. Hatta fazla fazla yapıp derin dondurucularınıza atabilirsiniz. Gerçekten dondurucuya en çok yakışan börek de ıspanaklı börektir. Böyle porsiyonluk olması da çok güzel oluyor. Çayınızın yanına birer tane çıkartıp atıştırmalık olarak ya da kahvaltılarınıza çıkartabilirsiniz. Bir tanesini bölelim ve içerisine bakın isterseniz. Eğer böreklerinizin yumuşak olmasını istiyorsanız pişirdikten sonra üzerini bir sofra bezi ile örterek yaklaşık 10 dakika kadar bekletebilirsiniz. Ya da üzerini örtmediğiniz zaman dışı çıtır, içi yumuşak börekler oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı, görüşlerinizi ve eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.